Efendim şimdi araştırmacı, aynı zamanda endüstri yüksek mühendisi Hakan Usta ile birlikteyiz. Yine frekansları konuşacağız. Hayatımızdaki blokajları frekanslarla nasıl yok ediyoruz?
Evet, günaydın tekrar.
Günaydın. <laughs>
<laughs> Nasıl yok ediyoruz? Zor bir soru sordunuz.
Evet.
Epey komplike bir şey çünkü 2022'de Nobel Fizik Bilim Dalı'nda ödül alan 3 kişi de kuantum mekaniği konusunda çalışmalar yapan 3 bilim adamıydı. Onlar da dolanıklılık konusunda. Bu ne demek? İnsanlar duyuyordur ama yani fizikte dolanmak ne demek? Dolanıklılık. Şöyle anlatayım. Bir 30 yıl kadar önce atom altı parçaları nasıl birbirleriyle etkileşim halinde oldukları, nasıl hareket ettiklerini anlamak adına havası alınmış ortamda iki atom altı parçacığını belli bir zaman bulunduruyorlar. Sonra bunları belli mesafe uzaklığa ayırıyorlar. Ve ilk parçayı hareket ettirdiklerinde bir bakıyorlar ki diğer parça da hareket etmeye başlıyor. Yani aralarında bir bağ kurulmuş zamanında o bulundukları ortamda. Daha sonra aynı hareketi evrenin neresine götürürseniz götürün yapıyorlar. Dolayısıyla hani biz mesela birisini düşünürüz ya da annemiz bizi arar bir anda, ya işte ben de seni düşünüyordum dediğimiz konu aslında bu. Yani aynı bilgiye, aynı DNA'ya sahip insanlar arasında böyle bir iletişim var.
İletişim var.
Bu iletişimi tabii fizik şu anda yeni yeni çözüyor, çözdü. Biz de bununla ilgili işte kuantum mekaniğinde diyelim, insanlar üzerinde nasıl analizler yaparsak bu blokajları öğreniriz, bu blokajları da nasıl çözeriz? Konumuz bu.
Şimdi kuantum cihazıyla gönderilen frekanslarla blokajlar ortadan kaldırılıyor anladığım kadarıyla.
Evet, analiz ediliyor, raporlanıyor, sonra bunları ortadan kaldırın.
Analiz ediliyor, raporlanıyor. Burada mesela bugün enteresan bir uluslararası şirketin Sony Corporation'ın bir üst düzey yöneticisi, direktörünün aslında bir finansal blokajı var.
Evet. Evet.
İsim vermiyoruz yine.
Yok, isim yok.
Buradaki en büyük blokajı, yani en büyük engeli bildiğini okumak %96 çıkmış. Ne demek Hakan Bey bu?
Bu kişi bildiğini okumuyor. Daha önceki çalıştığı firmaları da ben biliyorum. Hep global uluslararası firmalarda üst düzey yönetici. Burada tabii bildiğim kadarıyla 6 aylık bir iş deneyimi var. Bu iş yerinde Sony Corporation New York'ta yeni 6 aydır çalışıyor. Ve bildiğini okuması gerekiyor. Aslında bildiği şeyleri bazen bir iş yerine gittiğimizde biz oraya adapte olmaya çalışırız. Halbuki zaten biz donanımımız yeterlidir. Orada bildiğimiz bütün bilgi, beceriyi aksiyona dökmemiz gerekir. Onun da bu konuda odaklanması gereken bir husus. Yani aksiyon
Tam entegre olamamış o zaman şirkete.
olabilir de ama tabii çok, yani Sony Corporation çok büyük bir grup yani ve Amerika'daki merkezinde çalışıyor.
Büyük bir şirket. Demek ki biraz çekingen davranıyor bildiklerini okuma konusunda.
Evet. Yani evet, okuması evet. Bizim Türkler bu konuda çok aslında başarılıyız ama.
<laughs> Biraz çekingen davranıyor. Aslında çok da hızlı ve çevik ama tabii yabancı şirket olunca biraz daha tereddüt etmiş anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet.
Burada ikinci bir blokajı var. Meslek blokajı. Öneri ve fikirler dürüstçe değerlendirdi.
Değerlendirilmesi gerekiyor.
Değerlendir.
Değerlendir.
Değerlendirmiyor.
Evet, değerlendir.
Önerileri ve fikirleri açık değil şu anda.
Dürüstçe, yani dürüst ortaya koyacağız.
Yani
Bu öneri ve fikirler negatif olabilir, pozitif olabilir, nötr olabilir. Ama bunların hepsini işte toplam kalite yönetimi derslerinde ben de işte üniversitede görmüştüm. Bir anket kutusu işte şirketler koyuyorlar. Orada herkes dilediği şeyleri ya da pozitif olması gereken şeyleri orada ismini belirterek ya da belirtmeyerek işte fikirlerini beyan ediyor. Bunun önemi çok fazla. Çünkü ben eksikleri şirkette göremeyebilirim ama en alttaki bir operasyondaki bir kişi benden daha iyi birkaç konuda yapacağı pozitif yöndeki şeylerle şirket daha iyi yönde gidebilir. O yüzden bunun açık olması lazım.
aslında hayatımızdaki blokajlar diyoruz ya, buradaki en büyük blokajlarından bir tanesi de içsel doyumu deneyimlemek. %87 çıkmış bu. Ne demek yani, ne yapamıyor?
Tabii doyum dediğimiz şey, yani biz maddi manevi bazı şeyleri elde ediyoruz, karşılık görüyoruz.
Deneyimleyemiyor.
Tabii bunlarla ilgili bizim mutlaka bir doyumu gördüğümüz zaman da evet ya ben doydum. Yani sofrada oturduk, yemek yiyoruz beraber.
Evet.
Doyduysak doyduk demeliyiz. Bunu deneyimleyip evet bu doyuma ulaştım demek çok önemli.
İçsel doyum da ne demek peki burada iş hayatındaki?
İçsel aslında huzur yani diyebiliriz buna. Kendini kanıtlamak, işte Maslow'un bir hiyerarşisi vardı.
Yani artık o hani çay demlenmedi deriz ya, demlenmedi daha henüz bu üstadımız.
Yani kendini kanıtladığın zaman, başarılı olduğun zaman bu huzur, evet doydum, evet deneyimlemesi çok önemli.
Tam demlendim diyorsun, doydum diyorsun. Bunu diyemiyor şu an. Güzel. Demek ki demlenmeyi bekleyecek biraz daha. <laughs> Hakkım olanı alıyorum diyemiyor. Demek ki hak ettiğini alamadığını mı düşünüyor? %84 çıkmış.
Mesleki olarak bu onun bir eksik yönü, yani düşüncesel değil. Yani hepimizin hayatta işte bazı profesyonelliği olan konular vardır. Hakkı olanı alma konusunda ısrarcı değil, üstüne düşmüyor.
Ha, bunu biliyor ama hareket etmiyor.
Bunu, benim bir şey hakkım var. Evet, onun da noksanı var.
Talepkar değil.
Değil.
Talepkar değil. Bu arada mesela bir diğer %80 blokajı çıkmış. Ergonomi, iyi çalışma pozisyonu.
Ergonomi hepimizin performansını daha iyi yapabilmesi için fiziki duruşu, aydınlatma, havalandırma, ısı durumu, yani çalışma koşullarının hepsi ergonomiye giriyor.
Hı hı.
Burada bu konuyu biraz atlamış. Hani mesela Amerika'da görüyoruz bazen böyle yöneticiler ayaklarını masaya uzatıyorlar ya da çok ekstrem rahat kalıplarla ya da şartlarda çalıştığını düşünüyoruz ama bu ergonomik olarak uygun değil. Yani hepimizin belli bir disiplinde, belli bir Çalışma ortamında bulunması gerekiyor. Buna önem göstermesi lazım. Yani duruş pozisyonu bile önemli. Mesela kamburu çıkan bir insan performansı düşük olabiliyor. Bu onda bir sıkıntı.
Evet, mesela masasının yeri bile belki, oturduğu koltuk bile çalışma verimliliğini düşürebilir.
Evet.
Bunlara dikkat etmesi gerekiyor o zaman.
Bir konu daha var.
Heh.
Bu frekanslarla ilgili Feng Shui. Hepimiz duymuşuzdur.
Evet.
Şimdi hepimizin çalışma ortamına giren bir güneş enerjisi var, pozitif enerji var. Bu eşyaların yerleştirilmesi yönü gibi. Çünkü mesela işte kuşlar bir yerden bir yere göç ediyorlar. Niye ve nasıl? Yani bu manyetizmayı görüyorlar. Aslında işte dini inançlarda da vardır. İşte hepimiz işte kıbleye döneriz. Neden? Bunu düşünmüş olmaları gerekiyor insanların. Bir enerji akım yönüne karşı bir ergonomik düzeni de içeriyor bu. Yani sadece o şeyi biraz detaya inmek istedim ama tabii çok detay var, o yüzden girmiyorum.
Evet, bence çok enteresan şeyler çıkıyor. Bakın burada bağlılığı güçlendirmek. %79 bağlılığı güçlendiremiyor yani.
Evet, yani bir yere hepimiz bağlı olabiliriz. Bu bağı güçlendir diyor. Özellikle işte şirketiyle.
Aidiyet bağı mıdır bu?
Evet, denilebilir. Yani çok detayı var ama bu bağlılık, sen diyor neredeysen, nerede bir dakika bile geçiriyorsan o yere bağlı ol, o oraya enerjini ver, orada ne varsa kalıpları vesaire kendi üstüne al.
Ha.
Ya bunun gibi bir şey, bir enerji alışverişi.
Aslında bütün bunlardan çok böyle yani %100 entegre olamadığını anlıyorum ben.
Evet.
Yani daha yeni olduğu için büyük bir ihtimalle.
Zaten işte 6 aylık bir iş deneyimi var burada.
Peki yeterli destek %78. Yeterli desteği alamıyor mu?
Hem destek alma hem destek verme. Yani bu destek çok önemli. Altında çalışana destek vermelisin, yönetim kurulundan da destek almalısın.
Almak.
Çünkü bu bir akış, enerji, destek de bir enerji aslında.
Enerji köprülerini kuramamış o zaman.
Evet, aynen öyle.
Değil mi? Enerji köprülerini kuramamış.
Aktarabilmesi lazım.
Evet. Altyazılarla benim altyazılarımla anlatın lütfen. Ona da aynı şekilde.
Sizin dekoderiniz çok başarılı.
Peki <laughs> haftalarda hatalardan ders çıkarma konusunda da yetersizliği var.
Hatalarda.
%77.
Evet. Hepimiz hata yapabiliriz. Tabii biz genelde bunu işte televizyonda gördüğümüz insanları çok duymuyoruz. Yani hata kimse yaptığını kabul etmiyor.
Peki hatalarının farkında mı? Önce onu sorayım. Alt başlıkta bir şey çıkıyor mu bununla ilgili?
Şimdi burada %77. Şimdi ders çıkarma konusu bizim için önemli. Hata yaptığını kabul edebilir, ediyor ama bunlardan ders çıkarma.
Kabul ediyor ama ders çıkarmıyor. Aynı hatayı bir daha yapıyor.
Evet, şimdi işte tarih tekerrürden ibarettir dediğimiz şey de bu aslında. Yani tarihte yaşanılan şeyler negatif ile pozitif ile bunlardan ders çıkar.
Biz de yapıyoruz. Biz de yapıyoruz. Aynı hataları birkaç defa yapıyoruz.
Evet.
Yani sorun, yani bu yaşanıyor. Peki dengeyi sağlamak, 776. Dengeyi sağlayamıyor. Neyin dengesini sağlayamıyor?
Birçok hususta, düşüncede, harekette, personel ilişkilerinde, parasal durumlarda, yani denge.
Mesela örnek.
Sonuçta hepimizin bir geliri var. Bu gelirin bile dengelenmesi çok önemli. Ya da dengeli harcamak.
Biraz ayarı kaçıyor mu yapılan sözlerin, davranışların, harcamaların?
Evet.
Yani biraz ayarsız.
Buradaki denge genelde yani ekonomik durumlarla ilgili. Alt açıklaması o. Tabii burada biz televizyonda çok kısa Sadece konu başlığı olarak geçiyoruz.
İşte bu da entegrasyon sorunu Onun bir parçası bence. Tabii tabii bunun alt başlıkları var illaki.
Alt başlıklar ama
Bunlar sadece sevgili izleyiciler böyle küçük detaylara veriyoruz ama onun alt başlıkları var tabii ki analiz edildiğinde. Peki affedebilmek konusunda blokajı var %76.
çok bu net tabii. Yani hepimiz affedici olmalıyız. Zaten en büyük affedici Yaradan. Yani biz hepimiz hata yapabiliriz.
Tabii ki.
Annemiz babamız bizi affediyor. Biz işte hata yapan insanları affediyoruz. Bu konu çok önemli. Yani affedebilmeliyiz ki affedemediğimiz şeyler bizde hep negatif duygu düşünce olarak blokaj yaratıyor.
Affedemiyor mu?
Affedemiyor, yok. Affetme konusunda.
Zaten kendi hatalarından da ders almadığı için affedememesi de çok bence şey değil.
Evet. Çok ilişkili.
Yani çok ilişkili, çok ilişkili, birbiriyle ilişkili.
İlişkili.
Peki sorumluluk blokajı var. Hayatımın önceliklerinden sorumluyum. Yani bir öncelik sıralaması yapıyor hayatında. Ve bu sıralamayı ben yaptım, bundan da ben sorumluyum demiyor.
Diyemiyor, diyemiyor. Bu konuya odaklanamamış, bu konuyla ilgili sorumluluk alamamış.
Önceliklerini iyi belirlememiş demek ki.
Ya bu evet, yani önceliğimize göre, yani hepimiz öyledir. Şimdi en az önemli olan hususu çözmek bizim hayatımızda çok büyük bir değişikliğe yol açmaz. Ama en etkin problemlere odaklan, bunları sırala ve bundan sorumlu olduğunu bil. Bu bilinci.
Sıralayamadığı için de önce çözmesi gereken sorunu çözemediği için de o sorun büyüyor. Büyüdüğü için de bunu diyor ki önceliklerimi sıralayamıyor. Bundan da sorumlu tutuyor kendini.
Evet, sorumluluğu almamış bu konuda.
Peki bir sorumluluk blokajı daha var. Refahımdan sorumluyum. Yani kendi hayat standartlarının yükselmesinden ben sorumluyum demiyor.
Standartları.
Kim düşünecek onu?
Evet, bu konuda sorumluluk alamıyor.
Alamıyor. Ne demek alamamak? Yani ben kendi hayat standartlarımdan ben sorumluyum. Sorumluluğumu alıyorum mesela.
Bazen insanlar işte gözlerini kapatıyorlar. Ya işte yaşıyor, işte sabah kalktı, işine gitti, çalıştı, bir şeyler yaptı, akşam geldi.
Ha bugünü de yedik bitirdik.
Yani yedik bitirdik. Hani <laughs> refahından, yani bu çalışmasının karşısında aldığı gelirinden, hazzından, faydalardan sorumlu olduğunu artık şey yapmıyor. Çok monoton yaşıyor.
Kanıksamış.
Yani evet, alışmış.
Şimdi tabii böyle bir uluslararası şirkette üst düzey direktör olunca aldığınız para da iyidir muhtemelen ve bu parayla zaten pek çok şeyi aşmışsınızdır. Artık yani böyle geldi böyle gider. Çok da umursamazsınız yani.
Çok rahat.
Bir rahatlık var ama bu rahatlık aslında rahatsız edici bir rahatlık.
Rahatlık.
Bunun farkında mı? Farkına varacak siz söyle.
Farkındaki geldi bize.
<laughs> Siz söyleyince zaten anlayacak.
Farkında olduğu için bize ulaştı.
Peki ılımlı olmak %68. Ilımlı değil.
Mizacı bu kişinin iş hayatında demek biraz sert. Sert bir mizacı var.
Bir koruma duvarı yapmış kendine demek.
Daha önce çalıştığı sektörleri de düşündüğümüzde mesela tabii, çok büyük bir televizyon kanalının Amerika'da eğlence işlerinden sorumluydu bu kişi. Dolayısıyla orada çok sert bir şeyle, yani kurallarla hareket etmiş benim anladığım kadarıyla.
Belki böyle sert olmasının sebebi de çalıştığı ortam olabilir mi? Yani belki o şekilde kontrol etti.
Olabilir.
Belki yani çevresindeki insanların larçlığını bu şekilde kontrol etti.
Tabii ben olabilir. Tabii ben o çalışma ortamı, ben hani bizzat iş yerine gitmedim.
Yani belki ortam onu böyle yaptı. Ben böyle değildim, böyle mi doğdum derler ya, genç yaşımda bir ihtiyar oldum. <laughs>
Evet, olabilir. Yani hepimizin bir geçmişinden gelen şeyler olabilir bu konuda.
Peki teslim olma konusunda bir blokajı var. Teslim olamıyor yani.
Kendini çok dışarıda tutuyor, çekiniyor. Bazen şartlara teslim olmamız lazım. Negatif de olsa, pozitif de olsa. Evet, bu şartlar bu.
Kabullenmek gerekiyor.
Kabul etmemiz gerekiyor kendini.
Zaten kabul etmiyor %61. Liderliği kabul etmek %61. Bu da onun devamında aslında değil mi?
Evet, lider, kendisi lider pozisyonda. Yani binlerce kişi çalışıyor ve çok global bir firma.
Yani.
Bu konuda liderliğimizi kabul etmeliyiz ki o yönde bilinçli olarak hareket edelim. Burada eksiği var ama %61.
Mesela ilginç şeyler var burada. Deneyimlemek.
Dikkati deneyimlemek.
Dikkati deneyimleyemiyor. Dikkati dağınık mı?
Evet. Dikkat, evet, o konuda bir dikkat
Yani aslında çok bırakmış her şeyi böyle. Her şey yolunda gidiyor nasıl olsa. Su akar yolunu bulur. Belki de sensörleri biraz daha indirmiş, direkt indirmiş.
sensörleri biraz daha indirmiş, frekansları
Yeterli bütçe 49. Düşük bir blokaj yani yarı yarıya.
zaten genel diğer kişilerle yaptığımız analizlere göre firmalar, o kişinin blokajları gerçekten iyi aslında. Çok baktığımızda evet.
Yani baktığın zaman bu %49'lar %50'lerin altında iyi. Bu ara bir dakikamız var. Şunu mesela gülmek. Aslında gülüyor ama yeterince mi gülemiyor?
Yok, gülmüyor.
Gülmüyor ama %45 gülmüyor.
%45 gülmüyor, %55 bir, yani hepimizin gülmesi lazım. O gülme frekansı, mutluluk.
Ama %45 gülmemek çok küçük, yani yüksek, yüksek bir rakam. Yani gülme konusunda yüksek bir rakam. Peki son olarak sapmaları kabul etmek. Ne demek bu Hakan Bey?
Hepimizin işte siz ekonomi konusunda diyorsunuz şöyle bir hedefimiz var. Önümüzdeki ay, önümüzdeki yıl şöyle bir hedef tutturacağız. Burada sapmalar olabiliyor. Özellikle Türkiye ekonomisinde çok var. Bu sapmaları bu kişi de kendisiyle ilgili, gelecekle ilgili koyduğu hedeflerde tutturamadığı şeyleri kabul edemiyor. Çok geriliyor ve sinirleniyor.
Yani hayatımızdaki blokajları anlatıyorsunuz ve bu blokajları örnekleyerek gerçek kişiler ve şirketler üzerinden yapıyorsunuz ve bunları da nasıl yenebileceğimizi kuantum cihazlarıyla ve frekanslarla yenebileceğimizi söylüyorsunuz ve biz bunu örneklerle anlatmaya, gerçek örneklerle anlatmaya devam ediyoruz.
Evet.
Hakan Usta çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten keyif katıyorsunuz sabah ekranına.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Önümüzdeki haftayı bakalım kimleri nasıl analiz edeceğiz ona bakacağız. Çok sağ olun, var olun.
Sağ olun.